Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil.
Saklambaç mı çekiyorsun?
Ee, saklambaç oynayacağız bugün dışarıda.
Evet, beraber.
Ama anne.
Çocuklarla. Eşim de geldi işten. Şimdi hep beraber saklambaç oynamaya.
Oynayacağım. Biz zaten oynuyorduk. E, Ada abi geldi. Tamam mı?
Ada gözlükte. Ege.
Anne.
Sobe.
Anne çıktı.
Anne mi?
Burada.
<laughs> Ne oldu?
Nerede sen?
Hayır, niye herkes?
Ege ne oldu?
Hayır, Ege fırında oynuyor.
Ben oraya gittim.
E tamam da niye çıkıyorsunuz herkes bundan kadar?
Ya ama öyle bir şey olmaz.
Ya Ege bulunası ne yaptın ya?
Ama bir şey olmaz. Ada ben,
Ada
Ya of Ege.
ben kendimi bıraktım zaten.
sayıyor hadi.
Sen de şimdi hiç yapma gerek yok.
Hadi saklan.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Kaçacak yerim yok. Kaçacak yerim yoktu anne. Ben buldum. Aa, babam ebelenmedi. Adı ben.
Ya! <laughs> Ada ya!
Hayır ya.
Ya!
Kafanı oldu.
Baba çıktı. Kaldır kafanı. Sobaya değil mi? Sobaya değil mi? Anam geliyor.
Ada kolumu gördüm. Abi şöyle yapsam görecekler.
Nerede olduğu belli.
Ben bekliyorum.
Dur annemin yerini söyleme.
Ege ya. Tabii.
Değdim.
<laughs>
Anne soba diyor da değmedi ki. Anne bak böyle yaptın.
Hadi seni söyle.
Anne izle bak böyle yaptın sobe. Bu ne?
Ben yağmurla geçirdim, şu oturdu beni görmüyor.
Aa olmaz. Sobe mi?
Evet.
O sen
<laughs>
Ben görmüyorum.
burada. Yok artık.
Ben nereden bileyim? Ben oraya sobeledim.
Baba öldürmem bizi sobeledi.
Ege ya. Kimdi?
Hep ben soruyorum bunu.
Ben hadi sen ol bir.
Anne sen say.
Ne?
Son kez sen ol ol. Bizi ya bir daha
Anne sen say.
Hayır sen olmadın Sevil.
çıkma bak.
Anne say say.
Ama ben seni bulmanı istiyorum. He?
Anne
Hayır
Tamam tamam.
sen say.
sen ol. Sen sor. Tamam tamam.
Otuza kadar.
Hadi baba buna bak.
Bir, iki, üç, dört.
Yavaş sadece Sevil.
He?
Hızlı sayıyorum.
Yavaş.
Hadi dal dal dal.
Ben nasıl saydım?
Bir, iki, üç. Saklanmayan ebe. <laughs> Ege kafanı görüyorum sobe. <laughs> Hayır, Ada ne yapmaya çalışıyor ben onu anlamıyorum. Bak ben biliyorum, babanın saklandığı yerin arkalarında önünde dolanıyor. Ada. Sobe.
Baba ya neredesin sen oraya yapıştın.
Ya geri git.
Ya görüyorum ki.
Ya.
<laughs> Görüyorum, en son gelecektin sen. <laughs> Sobe.
Baba oraya sümüklü gibi yapıştın ya.
<laughs>
Hayır Ege zaten belli ediyor ki.
Hayır Ada. Hayır, ben seni ilk seni gördüm.
Baba oraya niye yapıyorsun? Oraya mı gelin?
Ya Mutlu, bir kere sen ne olursun bulmanızı istiyor.
Hadi yürü. Nereye?
Bulacaktın işte bizi.
Al son kez sen yap.
Bu çık dedi.
E, buldum ya Sevil.
Ege hayır beni bulmadın, çıktı.
Tam son kez sayıyorum.
otuza kadar mı yavaş?
Bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz bir, altıncı yüzden. Hadi bakalım. Tam topla. Evet, klasik. Hemen bulayım. Şipşak. Yürü, hadi oğlum. Hadi oğlum. Adam motorun önündesin.
Ya.
Tabii. Söylemesin senin yerini.
Tamam. Anne gitti çok belli. Anne niye öyle saklanıyorsun?
<laughs> Maşallah.
<laughs> Ya. <laughs> Ya demin bulamayacaktın ama.
Tabii.
Abim kaldı.
Mutlu.
İkimiz abimi buluyoruz.
Demin bulamayacaktın.
Hayır, şimdi değil.
Ne güzel saklanmıştın. Eh Ege.
Ege de orada demek ki.
<laughs> Hayır. Ada.
<laughs>
Koş Ege. Güveniyorum sana. Koş Ege.
Ay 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 ay.
Koş. <laughs>
Biri oldu, biri oldu.
Tabii.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Oyun bitti.
Saklambaç oynadık.
Ben hiçbir zaman sobeleyemedim.
Oyunumuz bitti. Çünkü çok yorulduk. Değil mi Ege?
Evet.
Çok eğlendik hatta.
Ben şimdi buradan su içeceğim.
Evet.
Böyle abonelerin gelmesini istiyorsanız beğenme tuşuna like atmayı unutmayın.
Anne o beniler ne? Video, video. Ne haberisi?
Video ay şaşırdım. <laughs> Farklı bir şey söyledim çünkü. Evet, yanlış söyledim. Abone olmayı unutmayın. Like, beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Hayır.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.